Bu videomuzda sizleri dinler tarihinin en köklü hikayelerinden biri olan Yahudilik tarihine doğru bir yolculuğa çıkaracağız. Tevrat'ın sayfalarından Yahudi inançlarının mitolojik ve tarihsel kökenlerine, kadim dünyanın en eski anlatılarından günümüz Yahudiliğine uzanan bir serüveni birlikte keşfedeceğiz. Bu daha çok bir seri gibi olacak ve bu aslında birinci bölüm. Ancak bu hikayeye başlamadan önce önemli bir noktayı vurgulamak istiyorum. Anlatacağımız her şey Yahudi inançları ve Yahudi mitolojisiyle ilgilidir. Bu serinin amacı Yahudilik tarihini anlamak ve bu inanç sisteminin dinler tarihindeki yerini incelemektir. Dolayısıyla İslam gibi başka dinlerle kıyaslamalar yapmak bu bağlamda doğru bir yaklaşım olmayacaktır. Bu seride anlatılan her detay Yahudi mitolojisine ve Yahudi inançlarına aittir. Buna istinaden her iki dinde de yer alan isimler, hikayeler üzerine konuşurken bunların Yahudilerin anlatımı olduğunu lütfen unutmayın. Sonra yorumlarda herkes kendini parçalıyor. Amacımız Yahudilik inancını tarihsel bir perspektiften ele alarak anlamak ve bu kadim inanç sisteminin insanlık tarihinde bıraktığı izleri birlikte takip etmek. Şimdi gelin Yahudilik tarihinin mitolojik köklerinden başlayarak Yahudilerin tarihine ve inancına bir bakalım. İsrail dini kitaplı bir dindir. Yani yazılı bir kutsal metin külliyatına dayanır. Bu metinler aslında oldukça eski, sözlü gelenekleri temsil eder. Ancak bu gelenekler yüzyıllar boyunca farklı ortamlarda yeniden yorumlanmış, düzenlenmiş ve sonunda yazıya geçirilmiştir. Kitab-ı Mukaddes'in ilk 5 kitabını yani Tora'yı oluşturan Pentatök'ün kaynakları ve yazımı tarih boyunca birçok soruyu da gündeme getirmiştir. Bu kaynaklar 4 ana grupta toplanır. Yahveci kaynak en eski kaynaklardan biridir ve Tanrı'ya Yahve ismini verir. Elohimci kaynak biraz daha yakın tarihli olup Tanrı'yı Elohim olarak adlandırır. Ruhban kaynağı, bu kaynak rahipler tarafından yazılmıştır ve tapınma ile yasalar üzerinde durur. En yakın tarihli olan kısım budur. Tesniyeci kaynak sadece Tesniye kitabında bulunur ve onun içeriğine odaklanır. Modern araştırmacılar İsrail dininin tarihini genellikle İbrahim peygamberle başlatır. Geleneğe göre İbrahim, İsrailoğullarının atası olarak Tanrı tarafından seçilmiş ve Kenan ülkesini sahiplenmekle görevlendirilmiştir. Ancak İbrahim'den önce de mucizevi olayları anlatan bölümler vardır. Örneğin Tekvin kitabının ilk 11 bölümü yaratılıştan tufana ve Babil Kulesi'ne kadar olan olayları anlatır. Bu bölümlerin yazımı Pentatök'ün diğer birçok kısmına göre daha yakın tarihlidir. Bazı yazarlar yaratılış, insanın ortaya çıkışı ve ölümün kökeni gibi kozmogoni ve köken mitlerinin İsrail'in dini düşüncesinde daha az önemli olduğunu savunur. Onlara göre İbraniler daha çok kutsal tarihle yani Tanrı ile ilişkileriyle ilgilenmiştir. Ancak bu durum İsrailoğullarının atalarının kozmogoni Gibi temel konulara hiç ilgi duymadığı anlamına gelmez. Nitekim günümüzde bile Tekvin'in ilk bölümleri İbrahim peygamberin mirasçıları için dini bir ilham kaynağı olmaya da devam etmektedir. Bu nedenle modern gelenekten yola çıkarak anlatıma Tekvin'in ilk bölümleriyle başlamak yerinde olur. Çünkü bu bölümlerin daha geç tarihlerde yazılmış olması önemli değil. İçerikleri oldukça eski anlayışları yansıtır ve İbrahim'in hikayesinden bile önceki dönemlere işaret eder. Tekvin şu meşhur cümleyle başlar. Başlangıçta Tanrı göğü ve yeri yarattı. Yer boştu. Yeryüzü şekillenmemişti. Her yer engin bir karanlıkla kaplıydı. Tanrı'nın ruhu suların üzerinde hareket ediyordu. Bu tasvir yaratıcı bir tanrının uçsuz bucaksız bir okyanusun üzerinde bulunmasını anlatır ve çok eski bir anlayışa dayanır aslında. Mezopotamya'daki yaratılış mitlerinden haberdar olunsa da Tevrat'ın anlatısı bu hikayelere birebir benzemez. Ancak ilginç bir bağlantı vardır. İbranice'de ilk okyanus anlamına gelen Tehom kelimesi Babil yaratılış hikayesindeki Tiamat sözcüğüyle aynı kökten gelir. Bu da İsrail dininin dönemin diğer kültürleriyle bazı ortak kavramları paylaştığını gösterir. Yaratılış, yani evrenin kaos durumundan düzene geçişi kutsal kitapta Tanrı'nın sözleriyle gerçekleşir. Tanrı ışık olsun der ve ışık ortaya çıkar. Her yaratılış aşaması Tanrı'nın sözleriyle biçimlenir. İlginçtir ki su kaosu Mezopotamya mitolojisindeki gibi kişileştirilmez. Yani Tiamat gibi bir varlık olarak tasvir edilmez ve bu yüzden bir mücadeleyle yenilmesi de gerekmez. Tevrat'taki yaratılış anlatısı kendine has bir yapıdadır. 1. Tanrı'nın sözüyle yaratılış gerçekleşir. 2. Yaratılan dünya iyi olarak tanımlanır. 3. Hayvanlar, bitkiler ve insanlar gibi yaşam formları Tanrı tarafından kutsanır. Yaratılışın son aşaması insanın yaratılmasıyla taçlanır. 6. günde Tanrı şöyle der: İnsanı kendi suretimizde kendimize benzer yaratalım. Onlar denizdeki balıklara, gökteki kuşlara, evcil hayvanlara, sürüngenlere ve yeryüzündeki her şeye hükmetsin. Bu anlatıda olağanüstü mücadeleler, Marduk Tiamat tarzında dövüşler veya kötümser unsurlar bulunmaz. Mesela dünyanın şeytani bir varlıktan, Tiamat'tan oluştuğu ya da insanın bir iblisin kanından yaratıldığı gibi Mezopotamya mitolojisine özgü detaylar yer almaz. Tevrat'ın dünyası iyidir ve insan Tanrı'nın suretidir. Yani yaratıcı Tanrı gibi insanda mükemmel bir varlık olarak tasarlanmıştır. İnsan cennet gibi kusursuz bir ortamda yaşar. Ancak Tekvin'in ilerleyen bölümleri bu huzurlu yaşamın atalarımızın yaptığı hatalar ve işlediği günahlar yüzünden sona erdiğini anlatır. Tanrı bu durumdan sorumlu değildir. Bozulmanın sebebi tamamen insanın kendi davranışlarıdır. Bu düşünce Upanishadlar sonrası Hint felsefesinde de görüldüğü gibi insanın kaderinin kendi eylemlerinin sonucu olduğunu vurgular. Yaratılışa dair bir diğer anlatıysa Yahveci gelenekten gelir ve daha eskidir. Bu versiyon ruhban metninden farklı olarak göğün ve yerin yaratılışına değil, çorak bir araziye odaklanır. Burada Yahve yerden çıkan bir suyla çölü verimli hale getirir. İnsan bu anlatıda topraktan, yani balçıktan şekillendirilir. Tanrı burnuna yaşam soluğunu üfleyerek ona hayat verir. Sonrasında Yahve Aden'de bir bahçe yaratır. Bu bahçede iyi meyve veren güzel ağaçların her türünü yetiştirir ve insanı buraya yerleştirir ki bahçeye baksın ve onu işlesin. Daha sonra hayvanları ve kuşları yine topraktan şekillendirir, onları insanın yanına getirir. Adem bu canlılara isim verir. Son olarak Yahve Adem'i derin bir uykuya yatırır ve onun bir kaburga kemiğinden Havva adını alacak kadını yaratır. Tevrat'taki iki farklı yaratılış anlatısının bir araya getirilmesi metnin derlenme sürecindeki çeşitliliği ve bu metinlerin farklı tarihsel, kültürel ve teolojik bağlamlardan beslendiğini gösterir. Yahveci ve ruhban geleneklerinden gelen bu anlatılar tek bir metin içinde birleştirilerek İsrail toplumunun dini kimliğini oluşturma ve koruma amacına hizmet etmiştir. Tevrat'ı derleyen yazarlar farklı geleneklerden gelen bu anlatıları basitçe birleştirmekle kalmamış, onların farklılıklarını bilinçli bir şekilde korumuşlardır. Bu o dönemin dini ve kültürel yaklaşımı açısından dikkate değer bir tutumdur. Yahveci anlatının kişisel ve insana yakın tanrı imajı ruhban anlatısının düzenli ve yüce tanrı tasviriyle yan yana sunulmuştur. Bu durum farklı dini bakış açılarını ve inanç sistemlerini temsil eden toplulukların bir arada yaşamalarını kolaylaştıran bir yaklaşım olarak görülebilir. Bu iki anlatının bir arada sunulması İsrail toplumunun dini kimliğini güçlendirme ve birleştirme amacı da taşır. Farklı geleneklerden gelen bu anlatılar halkın çeşitli kesimlerini ortak bir metin ve inanç etrafında bir araya getirmiştir. Bu yalnızca dini bir metin oluşturma çabası değil, aynı zamanda kültürel bir birleşim, bir milli kimlik projesidir. Yahveci anlatı su kaosu yerine çölü, hayat ve bitki büyümesinin karşısına ise kuraklığı koyar. Yorumcular bu durumun anlatının çöl kökenli bir toplumda doğmuş olabileceğine işaret ettiğini belirtirler. İlk insanın balçıktan yaratıldığı fikrine gelirsek, bu Sümerlilerden bilinen bir anlatıdır. Benzer mitlere eski Mısır'dan Yunanistan'a ve dünyanın dört bir yanındaki farklı kültürlerde de rastlanır. Temel düşünce aynıdır. İnsan bir ham maddeden şekillendirilir ve yaratıcının soluğuyla can bulur. Çoğu anlatıda insan yaratıcısıyla aynı biçime sahiptir. Yani yalnızca bedeni maddeseldir. Kadının Adem'in kaburga kemiğinden yaratılması ilk insanın erdişilik özelliğiyle de yorumlanabilir. Bu fikir başka geleneklerde de bulunur ve mitolojik insan mükemmelliyetini, yani bir bütünlük içinde birliği temsil eder. Erdişi insan miti tanrısal çift cinsiyetliliğe dayanan Oldukça da yaygın bir inançtır. Tanrıların çift cinsiyetliliği birçok kültürde zıtların birliğini ifade eder aslında. Dişi erkek, gök yer, ışık karanlık, hatta iyilik ve kötülük. Bu zıtlıklar üzerine yapılan düşünceler tanrısal varoluşun çelişkilerini ve insanın durumunu derinlemesine sorgulayan cesur sonuçlara ulaşmıştır. Adem'in yaşadığı cennet bahçesi dört kola ayrılan bir nehir ve onun hayat taşıdığı dört bölgeyle tanımlanır. Bahçedeki ağaçlarsa Adem'in ekip büyütmesi ve bakması içindir. Bu tasvir Mezopotamya kültürüne özgü imgeleri hatırlatır. Tevrat anlatısı burada Babil geleneğinden etkilenmiş olabilir. Ancak cennet ve erişilmesi zor cennet gibi yer mitleri Fırat ve Akdeniz dışında da bilinmekte. Tüm bu cennet tasvirlerinde olduğu gibi Adem bahçesi de dünyanın merkezinde dört kollu nehrin çıktığı bir yerde bulunur. Bahçenin ortasında iki önemli ağaç vardır. Hayat ağacı ve iyi ile kötüyü bilme ağacı. Yahve insana şöyle buyurur: Bahçede istediğin ağacın meyvesini yiyebilirsin ama iyi ile kötüyü bilme ağacından yeme. Çünkü ondan yediğin gün kesinlikle ölürsün. Bu yasakta dikkat çekilmesi gereken nokta bilginin varoluşsal değeri üzerine yapılan vurgu. Başka bir ifadeyle bilmek insanın varoluş yapısını kökten değiştirebilecek bir güce sahip. Aden bahçesine adını veren Aden kelimesi İbraniler tarafından zevk anlamına gelen Eden'le ilişkilendirilmiştir. Daha sonraki dönemlerde ise İran kökenli Pairi Daeza yani cennet terimi ortaya çıkmıştır. Yakın Doğu ve Ege dünyasında ise hayat ağacı can veren bir kaynak ve bu kaynağın yanında duran ulu tanrıça tasvirlerine bu bölgelerde çok sık rastlanır. Bu ağaç çoğu zaman canavarlar ya da grifonlar tarafından da korunur. Havva yılanın kurnazca sözlerine aldanır. Yılan ona şöyle der: Kesinlikle ölmezsiniz. Çünkü Tanrı biliyor ki o ağacın meyvesini yediğinizde gözleriniz açılacak ve iyi ile kötüyü bilerek tanrılar gibi olacaksınız. Burada kullanılan tanrılar kelimesi Türkçe çevirilerde genellikle tanrı olarak çevrilir. Ancak bu ifade metnin derin anlamını daha da gizemli hale getirir. Tanrılar ifadesi. Bu sahne çıplak tanrıça, mucizevi bir ağaç ve onun bekçisi olan yılan gibi mitolojide sıkça rastlanan bir sembolü hatırlatır aslında. Fakat Tevrat bu anlatıyı farklı bir yöne çeker. Kahramanın hayat simgesini ele geçirdiği bir zafer hikayesi yerine Adem ve Havva burada yılanın kurnazlığına yenilen masum kurbanlar olarak sunulur. Adem'in başarısızlıkla sonuçlanan bu ölümsüzleşme girişimi Gılgamış destanına benzer. Eğer Adem hayat ağacının meyvesine ulaşabilseydi ölümsüz olabilirdi. Ancak Tanrı şöyle der: Adem iyi ile kötüyü bilmekle bizlerden biri gibi oldu. Artık hayat ağacına uzanıp meyve almasına, yiyip ölümsüz olmasına izin verilmemeli. Bu nedenle Tanrı Adem ve Havva'yı cennetten kovar ve onları hayatlarını sürdürmek için çalışmaya mahkum eder. Mucizevi bir ağacın ve onun bekçisinin bulunduğu mitolojik senaryoya dönersek, Tekvin'in yılanı bir hayat ya da gençlik simgesinin bekçiliğini üstlenmiş gibi görünür. Ancak Tevrat'ın yazarı bu arkaik miti tamamen yeniden şekillendirmiştir. Adem'in sınavdaki başarısızlığı açık bir şekilde itaatsizliğin cezası olarak yorumlanır. Onun Tanrı'ya benzemeye olan arzusu kibirle ilişkilendirilir. Bu yaratılanın yaratıcısına karşı işleyebileceği en büyük suçtur ve ilk günah olarak adlandırılır. Bu kavram İbrani ve Hristiyan teolojisinde derin etkiler yaratmıştır. Bunu daha önceki yaratılış ilk günah videomuzda detaylıca anlatmıştık. Düşüş anlatısının her zaman Tevrat'taki yorumu üzerinden kabul görmediğini de belirtmek lazım. Helenistik çağdan aydınlanma dönemine kadar bu anlatıyı farklı şekillerde yorumlama ve yeni bir Adem mitolojisi oluşturma çabaları olmuştur. Hala da Batı'da devam etmektedir. Tekvin 4. ve 7. bölümleri bu ilk günahın yalnızca cennetin kaybedilmesine yol açmadığını, aynı zamanda insanlık tarihindeki tüm felaketlerin kaynağı olduğunu anlatır. Havva toprağı işleyen Kabil'i ve koyun çobanı Habil'i doğurur. Bir gün her iki kardeş de adaklarını Tanrı'ya sunar. Kabil topraktan ürünler, Habil ise sürüsünün ilk yavrularını. Ancak Yahve Habil'in adağını kabul eder, Kabil'inkini reddeder. Bu duruma çok sinirlenen Kabil kardeşi Habil'i öldürür. Tanrı Kabil'e şöyle der: artık döktüğün kardeşinin kanını içmek için ağzını açan toprağın laneti altındasın. İşlediğin toprak sana ürün vermeyecek ve yeryüzünde aylak aylak dolaşacaksın. Bu bölüm çiftçilerle çobanlar arasındaki gerilimi ve çobanların dolaylı bir şekilde övülmesini yansıtan bir anlatı olarak da görülebilir. Habil'in ismi çoban anlamına gelirken Kabil'in ismi demirci anlamını taşır. İkisi arasındaki çatışma bazı hayvancılık yapan toplumlarda demircinin toplum içindeki çelişkili konumunu da yansıtır. Demirci arkaik toplumlarda ateşin efendisi olarak kabul edilir. Ona hem korkuyla bakılır hem de büyü güçlerine sahip olduğuna inanılır. Her ne olursa olsun Tevrat'taki bu anlatı çoban göçebelerin sade ve saf yaşam biçimini överken yerleşik çiftçiliği ve kent hayatını eleştiren bir bakış açısı da sunar. Kabil'in bir kent kurucusu olması ve onun soyundan gelen Tuval Kabil'in tunç ve demirden çeşitli kesici aletler yapan bütün demircilerin atası olarak anılması da bu temayı güçlendirir. İlk cinayetin teknoloji ve kent uygarlığını temsil eden bir figür tarafından işlenmiş olması tüm tekniklerin arkaik toplumlarda büyüyle ilişkilendirilmesine dair kuşkuları barındırır. Adem'in üçüncü oğlu Şit'in soyundan uzun uzun bahsetmeye gerek yok. Ancak Mezopotamya, Mısır ve Hindistan'da da görülen bir geleneğe göre ilk atalar inanılmaz uzun ömürlere sahipti. Tevrat'a göre Adem, Şit'in babası olduğunda 130 yaşındaydı ve 800 yıl daha yaşadı. Şit'in ve Kabil'in soyundan gelenler de 800-900 yıl yaşamışlardı. Tufan öncesi döneme ait başka ilginç bir olay da Tanrı'nın oğulları olarak adlandırılan ilahi varlıkların insanların kızlarıyla birleşmesidir. Bu birlikteliklerden eski çağ kahramanları doğar. Büyük ihtimalle burada cennetten kovulmuş melekler kastedilmektedir. Bu konu daha sonra ayrıntılı bir şekilde Enok kitabında ele alınmıştır. Ancak bu durum bu mitin daha önce bilinmediği anlamına gelmez. Yunan ve Hint mitolojilerinde de benzer inançlar görülür. Bu bilinen zamanların başlangıcından önce yarı tanrısal kahramanların çağıdır aslında. Enok kitabında daha önce videomuzda işlemiştik. Merak edenler o videoya da bir göz atabilir. Tevrat'a göre bu birleşmelerin ardından Tanrı insanların ömrünü 120 yılla sınırlamaya karar verir. Tanrı oğullarının yeryüzüne inişi, kahramanların doğuşu, tufan öncesi ilk peygamberler gibi mitolojik unsurlar kökenleri ne olursa olsun Tevrat yazarlarının bu temaları nihai tekvin metninde bırakmaları açısından anlamlıdır. Üstelik Yahve'ye insansı özellikler yüklemelerine rağmen bu mitleri metinden çıkarmamış olmaları dikkat çekici bir tercihtir. Tufan bu dönemin en önemli olayıdır. Tevrat şöyle der: Yahve baktı, yeryüzünde insanın yaptığı kötülük çok. Aklı fikri hep kötülükte. Bunun üzerine Tanrı insanı yarattığına pişman oldu ve onları yok etme kararı aldı. Ancak Nuh, karısı, oğulları Sem, Ham, Yafet ve onların eşleri kurtulacaktı. Çünkü Nuh doğru bir insandı ve Tanrı yolunda yürüdü. Nuh, Yahve'nin verdiği kesin talimatlara uyarak bir gemi inşa etti ve içerisine bütün hayvan türlerinden birer çift aldı. Tufan Nuh 600 yaşındayken başladı. Enginlerin bütün kaynakları fışkırdı. Göklerin kapakları açıldı ve 40 gün 40 gece boyunca yağmur yağdı. Sular çekildiğinde gemi Ararat Dağı'na oturdu. Nuh gemiden çıktı ve bir kurban sundu. Tevrat şöyle devam eder: Yahve bu güzel kokudan hoşnut oldu ve şu sözü verdi: İnsanlar yüzünden yeryüzünü bir daha lanetlemeyeceğim. Tanrı Nuh ve soyuyla bir anlaşma yaptı. Bu ahdin işareti olarak gökkuşağını verdi. Tevrat'taki tufan anlatısı Gılgamış destanında anlatılan tufanla bazı benzerlikler taşır. Tevrat'ı yazan kişinin Mezopotamya versiyonunu bildiği düşünülebilir ya da daha eski bir Orta Doğu kaynağından yararlanmış olması da muhtemel. Tufan mitleri birçok kültürde yaygın ve ortak bir simgesellik taşır. Bozulmuş bir dünyayı yok ederek başlangıçtaki saf hali geri getirme arzusu. Ancak bu kozmolojik döngü Sümer ve Akad mitlerinde değişmeye başlamış. Tevrat'ta ise bambaşka bir yorumla kutsal tarihin bir parçası haline getirilmiştir. Yahve insanın ahlaki yozlaşmasını cezalandırır. Babil mitolojisindeki gibi kurbanlara, ölen insanlara üzülmez. Yahve'nin ahlak ve itaate verdiği önem Musa'ya verilecek yasanın bir habercisi niteliğindedir. Bu anlatı Yahveci bakış açısıyla yeniden yorumlanmış eski bir mit bakış açısını sunar. Arkeik geleneklerde kahramanlar, krallar veya şamanların bir ağaç, mızrak, ip ya da ok yardımıyla göğe çıktığını anlatan hikayeler bulunur. Ancak bu tür göğe yükselişler mitolojik çağların sonunda sona erer. Daha sonraki mitlerde bu tarz yükseliş girişimlerinin başarısızlıkla sonuçlandığı anlatılır. Tevrat'ı yazan kişinin bu arkaik inançlardan haberdar olup olmadığı kesin değil. Ancak Babil zigguratlarının simgeselliğine yabancı olmadığı açık. Zigguratların tabanı dünyanın merkezinde, tepesi ise gökte kabul edilirdi. Kral ya da rahipler zigguratın katlarını tırmanarak bu ritüelleri gerçekleştirir, ritüelde simgesel olarak göğe erişirlerdi. Ancak Tevrat yazıcısı bu tür inanışları hem basit hem de kutsal değerlere aykırı bulmuş ve bunları kökten değiştirerek kutsallığından arındırmıştır. Şunu belirtmek önemli. Tekvinin yazıcıları miras alınmış ya da başka kültürden etkilenmiş arkaik malzemeleri seçerken, eleyip şekillendirirken ve bazı unsurları değersizleştirirken bile bütüncül bir mitolojik anlatıyı korumayı da başarmışlardır. Tekvin kozmogoni ile, yani evrenin yaratılışıyla ve insanın yaratılışıyla başlar. Ataların cennetteki varoluşuna, ardından düşüşe, yani cennetten kovulmaya ve bu olayın insanın kaderine etkilerine, ki bu etkiler ölümlülük, çalışmak zorunda kalmak ve bunun gibi olaylar, bunlara değinir. İnsanlığın giderek bozulduğunu, bunun tufanın haklı gerekçesi olduğunu vurgular ve bir başka mucizevi olayla sona erer. Dil birliğinin kaybolması ve tufandan sonra insanlığın yeryüzüne dağılması. Bu anlatıların toplamı arkaik ve geleneksel kültürlerde olduğu gibi bir kutsal tarih oluşturur. Bu tarih hem dünyanın hem de insanlığın mevcut durumunun kökenlerini açıklar. İbraniler için özellikle İbrahim'den sonra ve Musa ile birlikte bu kutsal tarih örnek alınması gereken bir rehber haline gelmiştir. Ancak bu durum Tekvin'in ilk 11 bölümünün mitolojik yapısını ve işlevini de geçersiz kılmaz. Bazı yazarlar İsrail dininin hiçbir mit icat etmediğini vurgulamıştır. Ancak burada icat etmek tinsel bir yaratım süreci olarak ele alındığında tarihi çok eskilere dayanan mitolojik geleneklerin seçimi ve eleştirisi aslında yeni bir miti, yani dünyaya yönelik yepyeni ve örnek alınabilecek bir dinsel bakışın ortaya çıkarılmasına eşdeğerdir. İsrail'in dini dehası dinler tarihi açısından Tanrı ile seçilmiş halk arasındaki ilişkiyi o zamana dek görülmemiş türde bir kutsal tarihe dönüştürmek olmuştur. Başlangıçta yalnızca milli bir özellik taşıyan bu kutsal tarih zamanla bütün insanlık için bir ders ve örnek haline de gelmiştir. Bugün Yahudilik tarihine ve Tevrat'taki yaratılış anlatılarına kısa bir yolculuk yaptık. İnsanlığın kökeninden tufan hikayesine, mitolojinin derinliklerinden kutsal tarihin anlamına kadar birçok önemli detayı ele aldık. Ancak bu sadece bir başlangıç. Bu seride Yahudilik tarihinin daha pek çok ilginç ve önemli yönünü birlikte keşfedeceğiz. Önümüzde ataların hikayeleri, İbrahim'in yolculuğu, Musa'nın liderliği ve Yahudi inançlarının tarihsel dönüşümleri gibi pek çok durak var. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Eğer bu yolculuğu beğendiyseniz serinin de devamını kaçırmamak için lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.